Arkadaşlar, sizlere böyle kol detaylarına bayılacağınız çok güzel elbise görünümlü bir ferace getirdik. Ürünümüz 36'dan 48 bedene kadar mevcuttur. Şöyle kuşağımız seyyardır arkadaşlar. Kuşaksız şu şekilde de kullanabilirsiniz. Komple boydan düğmelidir. Şöyle göstereyim. Hem elbise hem ferace olarak gayet rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ben sizler için böyle kahverengini giydim. 140 santim boyunda çift taraflı krep kumaştan üretilmiştir. Kolunu şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel, gayet işçilikli. Manşetlidir aynı zamanda. Şöyle tekrar yakından da göstermek istiyorum. Benim üzerimde görmüş olduğunuz kahverengi, siyah petrol taş, lila ve mürdüm olmak üzere ürünümüz toplamda 6 renkten oluşmaktadır. Kalıplarımız rahattır. Normalde kullandığınız beden neyse onu tercih edebilirsiniz.
En yeni modellerimizi, indirimli ve kampanyalı ürünlerimizi görmek için ekranda yazan telefon numaramızı Hanne Modam olarak kaydedip bize de WhatsApp'tan beni kaydet diye mesaj atmanız yeterlidir.